Merhaba arkadaşlar. En son gördüğümde 39 kişi vardı. Bakalım kaç kişi gelecek. Hoş geldin. Kim geldiyse. Şunu şey yapalım. Evet, bir anket sorusu yapıyorum. İyi, kötü, daha iyi olabilir. Daha neyse şöyle yapalım. Şu seçeneği kaldır. Heh. İyi, kötü. Kemal Hocam, ağırlık olarak <clears throat> matematik de yani şöyle liseye seviyesine kadar her ders anlatmayı düşünüyorum. Hoş geldin. Ne diye yaramazlık yapan var mıydı? 10 kişi var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Anket bir oy var. İyi, bu hediye oylamıştır herhalde. Az önce yayına katılan varsa arkadaşlar fikirlerini yazabilir. Ben iyi kötü diye anket yaptım da. Fikirlerinizi yazın. Yani ben soru çözümü yapmak daha faydalı gibi. Bir tane var da iyi. Sen icabına bak işte ya. Şöyle o 25 kişi var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Az önce ders anlatımı yayını yaptım. Şimdi bir sohbet ediyoruz. Orada yorumları da göremiyordum. <clears throat> Hem de dersi bölmemek için de şu anda sohbet edelim dedim. Fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar salı, perşembe, cumartesileri 19.45'te inşallah bu ve buna benzer yayın yapacağım. Yayın bittikten sonra siz de videoyu inceleyip soruları inceleyebilirsiniz. Anlamadığınız yerleri yazabilirsiniz. Kafanıza takılan bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Gerekirse bir sonraki derste kafanıza takılan yerle ilgili anlatım yaparım.
Burada ders çalışmayla ilgili fikir sorabilirsiniz. Kendi fikirlerinizi yazabilirsiniz veya başka genelde sohbet edebiliriz. Arkadaşlar hani sohbet amaçlı açtım. Zaten direkt ben ders anlatırken orada genelde yorumlar görmediğim için yani yorucu da oluyor. Burada karşılıklı biraz sohbet edelim. Daha sonra da yayını kapatırım. Zaten ben sonra da şeylere bakıyorum. Yani orada yorumları falan görebiliyorum. 46 kişi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Salı, Perşembe, Cumartesileri 19.45 gibi ders yayını yapacağım inşallah. Takip edebilirsiniz. Yani Türkiye 20'cisi olmuş biri olarak yani sizlere faydalı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Kafanıza takılan şeyleri yazabilirsiniz. Ders yayınlarını daha sonra izlemenizi tavsiye ederim. 53 kişi güzel keşfete düşürdü herhalde YouTube. Kafanıza takılanları yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada beğeniye de basabilirsiniz. Burada başkaları da görmeleri için bu yayını. Bu arada yorum yapmanızı bekliyorum arkadaşlar. Aklınıza takılan derslerle ilgili veya başka bir şekilde sorabilirsiniz. Dediğim gibi yorumlara dersle ilgili çözüm sorularla ilgili kafanıza takılanları yazabilirsiniz. Ben de bir sonraki yayında, yani yorumlarda da cevap yazarım. Olmazsa bir sonraki yayında da <clears throat> onunla ilgili de ders anlatımın başında kafanıza takılan kısmı anlatabilirim. Hocam iyi akşamlar. Joseph. Yani şimdi kendini engelleteceğim bak. Ne alaka şimdi? Bak şimdi 5 dakikalığına ciddi mi yazdın? Yani ciddi yazsan da hoş değil yani de. Hani aramızda olsa neyse. Bak 5 dakikalığına engelleyeyim sonra gel, tamam mı? Hatta bak bir dakikalığına engelliyorum. Futbol dostu. Yani matematik hocası derken öyle resmi olarak hoca değilim ben. Yani derece yapmış biriyim. Yani şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Yani ne yapıyoruz? İlkokuldan üniversiteye kadar herkes matematik, İngilizce dersi görüyor.
Ama ne oluyor? Kimse doğru dürüst matematik ve İngilizce öğrenemiyor değil mi? Bu da neyden kaynaklanıyor? Tabii eğitim sistemimizin berbatlığı ama yani biraz maalesef hocalardan da kaynaklanıyor. Yani aslında yani öğretmenliğin gerekli değeri görmemesi, yani gerek maaş olarak, sosyal haklar olarak, yani öğretmenlik çok üst seviye bir meslek değil, değil mi ülkemizde maalesef? Yani tek maaşla çalışan bir öğretmen bile açlık, yani hani asgari ücrete göre iyi gözüküyor ama normalde açlık sınırında bir maaş almış oluyor. Biraz onun da etkisiyle yani öğretmenler ve eğitim seviyesinin etkisiyle iyi bir eğitim verilemiyor. <clears throat> Yani ben de burada derece yapmış biri olarak burada canlı yayınlarda mümkün olduğunca hocam soruların cevaplarını biraz geç gösterseniz önce. Ya işte hediye o zaman da zaten <clears throat> neyse önce şu futbol dostuna cevap vereyim de. Yani ben mesela yani resmi olarak hocalık yapmıyorum ama ben burada mesela öğrencilik hayatımda arkadaşlar herkese anlatıyordum. Yani ben iyi bir şekilde hani bilgisi zaten hani derece yaptığım için bilgi seviyem zaten yüksek oldu ortada. Ama benim öğretebilme özelliğim de yüksek olduğu için ben eğitimci bir aileden geliyorum. Yani ben bizim ailedeki herkes öğretmenlik yapıyor zaten. Bu yüzden bunu ben yayınlarda çok kişiye ulaşayım diyorum. Bakın şu anda 55 kişi var mesela. Yani düşünün ben burada binlerce kişiye anlatsam, yani ben şu anda mesela fazla bir takipçi olmadığım için ilk gelenler beni dikkate almıyor olabilir ama ben mesela canlı yayınlara yeni başladım. Düşünün ben burada 1000 kişi beni dinlese, şimdi mesela ne kadar iyi bir hoca olursa olsun, isterse profesör olsun. Ne yapabilir? Bir sınıfta en fazla 50 kişi, 100 kişi bir amfide olduğunu düşün, ders anlatabilir değil mi? Ama burada canlı yayınlarda ben yüzlerce, binlerce kişiye ders anlatabilirim. Ve biliyorsunuz bizim matematik seviyemiz yerlerde ülke olarak. Ve ben burada inşallah böyle devam edersek, ne kadar çok kişiye ulaşabilirsem, çok kişiye öğretebilirsek o kadar milletin matematik seviyesini artırmış olacağız inşallah. Bu yüzden takip etmenizi tavsiye ederim. İnşallah burada üyelik özellikleri falan açıldığı zaman ben üyelere özel yayınlar falan da yapacağım. Yani inşallah buradan yani düzenli katılımımız olursa siz arkadaşlarınıza da paylaşın arkadaşlar. Yani bu yayını daha çok kişinin dinlemesinin size bir zararı olmaz zaten. Ben soru çözümü yaparken zaten normalde yorumları bakmıyorum da zaten. Hani genel olarak bazen çıkıyor ekrana da. O yüzden çok kişinin dinlemesinin size bir zararı da yok. O yüzden takip edip yayınlara katılmanızı tavsiye ederim. Burada yani biliyorsunuz dershane fiyatları, özel ders fiyatları uçuk. Burada ücretsiz bir şekilde ders derece yapmış birinden ders dinleme avantajını kaçırmamanızı dilerim. İşte hediyeye cevap vereyim. Ya önce biz çözecek da hediye onu işte o zaman vakit kaybı olur. Zaten hani mesela bir saat yapayım dediydim de onu 45 dakikaya düşüreceğim gibi. <clears throat> Yani bir de şöyle mesela ilk soru çıkıyor. Altta da benim cevabım genelde gözüküyor zaten. Anlatabildim mi? Yani zaten siz bir sürü kaynağınız var. Yani oradaki soruları çözersiniz. Hani burada zaman kaybetmemek için direkt böyle yaparsak daha verimli olur gibi. Ama daha sonra da şey yaparız. Anladın mı? Mesela ben ayrı mesela bazı sorular hazırlayabilirim. Orada size çözme zamanı verebilirim. Yani belki şu anda yaptığımız gibi bir yayın olabilir. Ben mesela soruyu kağıda yazarım, kağıdı gösteririm. O şekilde farklı yayınlarda yapabiliriz. Ama bu şekilde hani o ödev uygulamasından gösterdiğim için genelde zaten çözümüm gözüküyor soruyla beraber. Evet arkadaşlar, fikirlerinizi yazabiliriz. Yani 50 kişi gözüküyor. Birkaç kişi yazıyor. Zaten 5-10 dakika sonra kapatacağım. <clears throat> 5 kişi. Evet. 5 kişiden 3 kişiyi, 2 kişi kötü demiş. Acaba bu kötü diyenler az önceki yayını izledim mesela. Bu arada arkadaşlar 50 kişi, 57 kişi oldu. 2 beğeni var. Yani bu beğeni sayıları artarsa biliyorsunuz yayın keşfete falan düşüyor. Geç şu anda çok ders anlatma olmadığı için çok önemli değil ama beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve yayını paylaşmayı hani başkalarına istifade etmesi için ihmal etmemeye çalışın. Yani ben burada nasıl size faydalı olmak için bu yayını yapıyorsam siz de başkalarına faydalı olmak için bu şekilde yayını beğenerek, yorum yaparak, başkalarına haberdar ederek yayından siz de başkalarına faydalı olabilirsiniz. Çünkü ben ders anlatırken ne kadar çok kişi olursa o kadar çok kişi faydalanmış olur. Siz birine haber ederseniz o kişinin sağladığı faydadan siz de sevap olarak faydalanmış olursunuz. <clears throat> Yani burada bu ders anlatımını burada niyet önemli arkadaşlar. İyi bir niyetle yaparsanız yani en büyük sevaplardan biri işlenmiş oluyor zaten. Yani siz de başkasına anlatmayabilirsiniz ama anlatan kişiyi yani haberdar ederseniz siz de anlatılandan yani sevap olarak istifade etmiş olursunuz. Çok da bir yorum da gelmiyor. Evet arkadaşlar, durum bu. Yani ben yavaş yavaş kapatayım. Zaten inşallah Perşembe günü yine bir aksilik olmazsa şöyle 19, 19.40, 19.45 gibi falan yayın açarım. Dedim ki arkadaşlar az önce bir tane ders yayınımızı, yani bir yayında bir kesilme oldu ama sonra devam ettik. İnşallah yani orada sıkıntı olmamıştır. Ve cumartesi gününde bunun birincisini yapmıştık. Orada izlemenizi tavsiye ederim. Kolay gözüken soruları da dinlemenizi tavsiye ederim. Mümkün olduğunca kısa çözümleri Anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi inşallah salı, perşembe, cumartesileri böyle 19.40, 19.45 gibi şöyle 8.30'a kadar falan ders anlatımı yapacağım. Sonra da böyle 10-15 dakika sohbet edip yayını bitiririz inşallah. Katıldığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yani 66 kişi geldi. Çok teşekkür ederim. İnşallah 1000 aboneyi de geçtiğimiz zaman herhalde bu yayını YouTube daha çok kişiye gösterecek. Daha çok kişiye faydalı oluruz inşallah. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.